Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de A yüz bire gittik arkadaşlar. yedi Mart'ın ürünleri gelmiş erkenden bizim A yüz bire. Öyle güzel ürünler gelmiş ki anlatamam size. Çeşit çeşit yeni ürünler. Hepsini birlikte gezip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. otuz bini geçtik zaten. otuz bir bin olduk. İnşallah kırk bin olacağız. Lütfen butonlara basalım. Abonelik, aboneliklerinizi bekliyoruz. Lütfen videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O zaman geçelim birlikte. Bak şunlar da on dokuz doksan liraymış. Bunlar da
yedi Mart'ın ürünleri, erken gelecek ürünlerden.
evet, bunlar da yeni ürünler. yedi Mart.
Aynen, yeni gelecek ürünlerden.
Aynen.
Şu semaver çay bardağı var. Ama yok o, pardon, bu başka bardakmış ya.
Bu başka bardak.
<laughs> Semaver çay bardağı değil.
Bunlar da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden. otuz dört doksan. Ne kadar güzel, bak kapağı da var.
Bambu kapaklı bardaklar.
Bayıldım bunlara. Bak bunlar da yeni gelecek.
Hı hı, şöyle harfleri de var üstünde.
Hı hı. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş bunlar. yedi Mart'ın ürünleri. Bunlar da yeni yedi Mart'ta gelecek yeni ürünlerden arkadaşlar. Luminat tabak kırk lira. Şu kenarları bombeli.
Hı hı. Bak şöyle farklı şeyleri de var.
Hı.
Farklı renkleri de var.
Bunlar da otuz.
Yine otuz dokuz doksan beş.
Evet bak böyle siyahı da var. Şunu da gösterelim. Şunu gösterdim mi pasta?
Gösterdim ben onları. Hı hı.
Tamam.
Şunları gösterelim. Bunlar da elli dokuz doksan.
Aa, bunlara bayılıyorum ben. Bunlar reçellikler arkadaşlar.
Yine yeni gelecek ürünlerden.
Bak bunlar da yeni gelecek, yedi Mart'ta gelecek ürünlerden size biz erkenden gösteriyoruz.
Hı hı. Onun aynısı zaten. altı tane var içinde bu arada.
altı tane var.
Paşa Bahçe'nin bir ürünü.
Evet. Şurada bir şey daha var ama.
Bu tabaklarda on dört doksan.
Bak bunlar da çok güzel. Harika ürünler.
Şunları göstereyim. altmış dört doksan.
Tamam, bunları bir gösterelim.
Ee, Paşa Bahçe'nin. Bu da böyle bir kasesi. Bu da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden.
Aa, bu da yeni.
Evet.
Daha ne olsun? Dur. Bir saniye açayım da göstereyim.
Açabilirsek göstereceğiz inşallah.
Açacağım açacağım. Allah'ın izniyle. Şöyle bak. Şöyle güzel bir kase.
Bunu da size gösterelim bu şekilde. Bunu da şöyle bir tane güveç var.
Bunu da alabilirsin.
Orta boy. Bu da seksen liraymış. Bu da yedi Mart'ın ürünü. Ve çok ağır biliyor musunuz?
Aa, çok güzel.
Orta açıyorum şu anda.
Şöyle bir tane de borcam buldum. Bunun fiyatını ilk önce size söyleyeyim. yüz kırk dokuz.
yüz kırk dokuz lira. yedi Mart'ta gelecek ürünlerden.
Hı hı. Bak bu da yeni ürünlerden. Şöyle gösterelim size. Bir saniye.
Çıkmıyor mu?
Çıkar çıkar.
Kapaklı bir de. Onu da söyleyeyim.
Çıkar çıkar çıkar. Niye çıkmasın? Şöyle tut da düşmesin.
Çıkmıyor.
Heh.
Heh, tuttum.
Şöyle bak.
Şöyle. Böyle.
Hı.
Ay çok güzelmiş ha.
Bak şöyle. Bak ne kadar güzel. Harika bir ürün.
Bunlar da yeni ürünlerden.
Şöyle gösterelim. Evet.
yüz liraymış fiyatı.
yüz lira.
Hı hı.
Evet, ikili. Ben.
yedi Mart'ta gelecek.
Bak bunlar da güzel ürünler. Yeni ürünler. Makasları söyle.
Bunlar elli liraydı galiba.
elli lira.
Bunlar da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden.
Tamam.
Bak şöyle rengi de yedi Mart'ta gelecek ürünlerden arkadaşlar.
Bunlar da
Fiyatı yetmiş beş T L. Şöyle ikili yağdanlık sir, heh, yağlık sirkelik diyelim.
Paşabahçe'nin.
Bak şöyle yan yana koyalım. Gayet de güzel ürünler. Pırıl pırıl.
Evet, çok güzel.
Şöyle bunlar da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden arkadaşlar. Şöyle ipli blender.
seksen dokuz doksan.
Hı hı, fiyatı da o şekil.
Bak bu da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden. Tavası iki yüz yetmiş dokuz liraymış.
Şöyle bak.
Bianca model.
Bianca model. Şöyle size göstereyim.
Has Cevher'in.
Has Cevher'in. Bir de bunun tenceresi varsa.
Ama o da yok.
Yok.
O burada yok.
Tamam. Şöyle Has Cevher'in tenceresini de bulduk. İlk önce fiyatını söyleyeyim. üç yüz seksen dokuz T L.
üç yüz doksan dokuz.
üç yüz doksan dokuz pardon.
Aha.
Şöyle bir gösterelim bir size nasıl bir tencereymiş. Net bir şekilde görün. Ona göre
yirmi dört santimmiş bu arada.
karar verirsiniz. Bir saniye. Şöyle. Sen şunu tutar mısın?
Tuttum tuttum.
Şöyle bir bakalım da. Bayağı güzelmiş bu ya.
Al anne.
Benim bile hoşuma gitti.
Aa çok güzelmiş.
Çok güzel bir tencere.
Bak bu da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden bin iki yüz lira fiyatı.
Şöyle gösterelim. Sağlam bir yer bulalım gel.
Ay çok ağır anne.
Hmm, bir dakika. Bak şöyle.
Aa çok güzel ama.
Bir saniye. Şöyle gelsene şu tarafa. Gel gel.
Geldim. Şöyle mi?
Hı.
Hani nasıl koyacağız onu öyle?
Şöyle bak. Şöyle.
Oraya koyma. Ha, tamam. Şunu da al. Çek çek çek.
Hı. Versen bana. Şunu bir çek.
Şöyle göstereyim. Çok güzel.
Bak sizin için kapağı kutudan çıkar.
bin iki yüz lira fiyatı.
Bunlar da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden. Şöyle bir tanesini göster güveçleri.
yetmiş lira.
Çok uygun fiyatı.
Altılı.
on liraya falan geliyor. on bir liraya falan.
Aynen.
Tanesi. Bak şu sürahiler de kırk lira.
Bunlar da yedi Mart'ın ürünleri.
Şöyle. Bunlar da tabii. Bak şu da.
Çok güzel anne.
Çok uygun. Bak şunun siyahı da var. Bunun siyahını geçen sizde videomuzda bulamamıştık. Burada bulduk.
Aynen burada bulduk.
Şöyle şunlar var ama söyleyelim onları da.
beş doksan bu tuzluklarda.
Bak zaten bitmiş bunlar. Az kalmış.
yedi Mart.
Gelecek ürünlerden borcam var. Fiyatı ne kadardı?
yüz yirmi dokuz lira.
Bak şöyle gösterelim. Bunlar da yeni ürünlerden. Bunlar da yedi Mart'ta gelen gelecek ürünlerden. yirmi altı doksanmış fiyatı. Bak pırıl pırıl. Yeni.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Yeni güzel ürünler.
Şurada kaseler var anne ama bunların fiyatı yok ya. Neyse ben yine de göstereyim. Şunlara bakar mısın?
Onlar da yeni bence.
Arda camın.
Ama fiyatını bilemedim.
Aynen.
Bulursak söyleriz size. Bak şunlar
Dondurmalık.
dondurmalı paspaslar var. Bunlar da yedi Mart'ta gelecek ürünler. yüz elli lira bu çifti. Şöyle bak. Şöyle modeli de var. Onu da göstereyim size.
Güzelmiş modeller.
Çok güzel. Bak şöyle ikili. Bir de bunun teklileri var. Bunlar da yüz T L.
Bunlar da yüz lira.
Bir dakika ben şunu koyayım yerine.
Onu da göstereyim şöyle net bir şekilde. Bak ne kadar güzeller.
Evet.
Çok güzeller. Bir de şu masayı söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Bak katlanır masa beş yüz kırk dokuz lira. Bu da benim hoşuma gitti. Bunlar da arkadaşlar.
yirmi bir yirmi beş.
Heh, bunlar da yeni ürün bence bak. Şöyle pırıl pırıl ediyor yani belli. Bir tane büyük servis tabağı buldum camdan. Bunun fiyatını biz şu an yok ama sonra size söyleriz.
Bulursak size söyleriz, yazarız.
Ha, bulursak yazarız. Ee,
Lava'nın sahanı var.
dört yüz doksan dokuz liraymış bunun fiyatı da. Bak gayet güzel bir ürün. Şöyle göstereyim size.
Bu da yine yedi Mart'ta gelecek ürünlerden.
Ayrıntılı bir şekilde bakın. Ağır, güzel bir ürün. Paspas var. Bunun fiyatı da yüz elli T L.
Bunu da şöyle göstereyim size.
Göster. Şunlar var.
seksen dokuz lira.
Şöyle çöp kovası asılabilen şu şekilde.
Katlanabiliyor bir de bunlar.
Evet, katlanıyor da. E, tava buldum.
Balık tavası.
Kap-, kapaklı. Bunun fiyatı da evet.
iki yüz yetmiş dokuz lira.
Bak şu var, midi fırın var. Bunu söyleyelim. bin dört yüz doksan dokuz lira şu gördüğünüz. Çay makinesi var. dokuz yüz doksan dokuz lira Homent'in. Şu var, e, tost makinesi. Bu da bin üç yüz doksan dokuz lira Kiwi'nin.
Şu Arzum'un Türk kahve makinesi var. Bu da bin iki yüz liraymış.
Tamam. Şunları da söyleyelim, şu saksılara.
Orkide saksıları.
Bak bunlar da bence yeni.
on yedi doksan, evet.
Ha, yeni ürünlerden.
Şunlar var. Bunlar da askılı balkon saksısı. altı buçuk litre, otuz iki doksan.
Evet. Şu büyüğünü söyleyelim. Yuvarlak saksı otuz, otuz dört doksan.
dokuz buçuk litre.
Şunu
Balkon saksısı yirmi yedi bu-, yirmi yedi doksan.
evet, altı litre.
altı litre.
Bayağı güzel bunlar. Şu küçüğünü de söyleyelim. Bak şu yuvarlak sa-, saksı üç yetmiş beş litre, üç nokta yetmiş beş litre, on sekiz doksan lira. Şunda şöyle bir şeyler var. Bak çiçek.
Çiçekler mi?
Evet.
Evet ama fiyatları yazmıyor bunların. Yeni gelmiş.
yüz otuz, ha, yüz otuz dokuz lira yazıyor. Bu ne?
O başka bir şey. Süzgeç yazıyor.
He, tamam.
Hı hı. Onun da fiyatını söylemiş olalım. Yani fiyatını söylemiş olalım diyorum. Fiyatı yok.
Fiyatı yok. Şunları söyleyelim bak.
Hı hı.
Dekorlu kokulu mumlar var. kırk dört, e, kırk dört doksan bak fiyatlar. Bunlar burada.
Şu pipetli şeyleri söyle. yirmi dokuz doksan.
Bunlar pipetli değil ki.
Desenli pipetli matara yazıyor. Pipet var içinde.
Ha tamam. Ha varmış, ben görmedim, pardon. Bunların fiyatını da söyledin.
Şunları söyleyelim. Ka- ahşap karma ürünler. yirmi dokuz doksan.
Bunlar da yirmi dokuz doksan. Bak oklavası da var. Ne güzelmiş ya bunlar.
Şu mesela havan, şu şey oklava, fırça.
Evet.
Şunları söyleyelim. Motivasyon matarları doksan dokuz lira.
Tamam.
bir buçuk litreymiş bunlar da.
Bak bunlar da güzel. Baksana. Şöyle şu rengini de göstereyim size. Yeşil. Bu şekilde.
Şu ikili bıçaklar yeni.
Şunlar mı?
Evet ama onların fiyatı yazmıyor ya.
Neyse bulursak söyleriz. Şöyle ikilileri söyle, yani ikili. Bunlar yeni ürünlerden. Ee, Elfirey var. beş bin üç yüz doksan dokuz lira. Kaç litreymiş bu? Ee, altı litre. Onu da söyleyeyim size.
Hı hı.
Şöyle saç kurutma makinesi var.
Aprilla'nın.
dört yüz otuz dokuz lira.
Döküm kek kalıbı iki yüz on dokuz lira.
Tamam, ona bir bakalım. Bu güzel oluyor biliyor musun bu kek kalıpları? Bir tane kalmış zaten. Şöyle bir göstereyim size yakından. Şurada Aprilla'nın bir şeyi var. Maşa mıdır o?
Su dalgası maşası dört yüz elli dokuz liraymış bu da.
Hmm.
Süpürge var.
Tamam, süpürgeyi de söyleyelim. Tantom'un.
iki bin dört yüz.
Bak şöyle gayet güzel bir ürün. Ama bezleri yirmi dört doksan.
Bunlar yedi Mart'ta gelecek ürünlerden.
Yeni ürünlerden, evet.
kırk beşe altmış beş santimmiş.
Bak şu güzel bence.
Bence de diğeri biraz soluk.
Mutfak peçetesi var. on altı doksan bunların fiyatı da.
Bunlar da yine yedi Mart'ta gelecek erken aktüel ürünlerden arkadaşlar.
Evet evet, bak ne kadar güzeller.
Bunları da bulmuşken gösterelim istedik.
Aynen aynen. Gösterdiğimiz şu, bunun böyle bir çeşidi de var. Bak şunlar çok güzel ya. yedi Mart'ta gelecek her ürünlerden yüz doksan dokuz lira bu terliklerin fiyatı.
Ürünlerden. Bunu da buldukken, bulmuşken size gösterelim hemen.
Bak şöyle gayet de güzel. Ee, bu eşortmanlar da yedi Mart'ta gelecek ürünlerden iki yüz T L erkekler için.
Bir de şöyle sivitler var.
Da var erkekler için.
Bunların fiyat, fiyatlarını bulamadık ama.
Fiyatları bulursak biz size gene şöyle söyleriz ya da Hı.
Aynen. Aa, banyo takımının fiyatı var anne. yüz yirmi dokuz liraymış bu.
Şunlar.
Hı hı.
Bak bunlar da güzel ürünler. Yeni mi, yeni mi bilmiyorum ama.
Yok, yeni değil bunlar. Yani katalogda yazmıyor ama yeni herhalde.
Ha, olsun.
Hı hı.
Yeni, evet. Böyle.
Belki bir sonraki haftanındır, bilmiyorum. Aa, burada fiyatlar yazıyormuş anne hepsinin.
Yazıyor mu?
Bak o da iki yüz otuz dokuz liraymış sweatshirt.
Hangisi?
Demin gösterdiğin.
Heh, tamam ya. Burada yazıyormuş da görmemişiz. iki yüz otuz dokuz lira arkadaşlar.
Aynen, bunu da söyleyelim. Bu da bu arada seccade falan da vardı. Onlar şu nerede bilmiyorum.
Kalmamış seccadeler.
Bak burada kırk lira.
Bunların fiyatı da doksan T L. Bunları da size gösterelim. Kaplamalı şey.
Burada fiyatlar var. Tatlı kaşığı çatalı yirmi iki doksan.
Tamam.
Nehir'in.
Tamam. Tekli satılıyor.
Aynen. Yemek kaşığı çatalı. Ha, senin elindeki otuz lira.
Bu otuz lira mı?
Evet.
Tanesi.
Evet.
Tamam. Bunu da söyledik mi?
Başka ne var? Kaşık mı?
Kaşık var. Yemek kaşığı.
Yemek kaşığı çatalı otuz. O da otuz. Bu da otuz.
Bu da mı otuz?
Hı hı.
Ama çok güzel bunlar. Kaliteli bence.
Bak çay kaşığı falan da varmış ama onlar kalmamış.
Onlar kalmamış.
Şöyle fiyatlarını da göstereyim size.
Matarası var. elli T L'ymiş. Şöyle size gösterelim. Şöyle bak farklı renkleri de var. Şöyle kırmızı gibi. Şunlar ne acaba?
Onlar, onlar da güzel ama onların fiyatı yok.
Bunlar da güzelmiş.
Bunlar yüz liraydı.
yüz liraydı bunlar.
Hı hı, sormuştuk. Geçen videomuzda sormuştuk.
Evet sorduk ya. Bunları da size gösterelim.
Kasaya sormuştuk. Bu da böyle şey gibi düşün. Hani açıyorsun.
Şuradan pipeti çıkıyor.
Ha ha, aynen aynen içiyorsun.
Ama nasıl çıkıyor bu pipet?
Boş ver, o kadar uğraşma.
Heh. yüz lira bunlar da.
Şöyle baharatlıklar var.
Şöyle.
Bunlar da sekiz doksanmış.
Tamam, şunlara bakalım bak. Gayet de güzel be. Şunlar bayağı hoşuma gitti benim.
Şöyle çift renk çerezlikler var. yirmi dört doksan bunlar da.
Şöyle bak mavi rengi var. Bayıldım bunlara. Bir de şu kırmızı var.
Bir de yeşil var değil mi?
Hı hı. Şu ne?
O mu? Onun ne olduğu belli değil.
Hı, boş ver.
Vip Ahmet organizer çeşitleri. Ben
Tamam, bunları gösterelim.
on altı buçuk.
Bak şöyle rengi de var. Şöyle.
Bu şekilde. Ay dikkatli koymak lazım, tabak oynuyor.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Şöyle kaşıklık var. Bu da indirime girmiş. on iki on beşten sekiz kırk beşe düşmüş anne.
Tamam. Dur. Şunu düzelteyim de. Hı, şu değil mi?
Evet.
Bak bunlarda indirim var. Şöyle. Bunu çıkartamadım. Heh. Şöyle bak.
Şöyle motivasyon matarları var. Cam kırk liraymış bunlar da.
Şöyle bak. Bir de şu rengi, şöyle bir rengi vardır. Onu da göstereyim. Şunlar.
Bunlar da güzelmiş.
Çok güzel şişe.
Şöyle matarlar da var. Bunlar ne kadar?
Bunlar
Matara pipeti, çelik matara. Bu değil.
bu değil ya.
kırk lira galiba.
kırk lira falan da ya.
Aha, kırk lira, kırk lira.
Hı hı. Göstermiştik ya daha önceden.
Aynen. kırk lira.
Şöyle bak mor rengi var. Şöyle iki renk var zaten. Bunlar farklı galiba.
Evet, onlar farklı.
Bak bunlar var arkadaşlar. E, Keramika'nın kaseleri yirmi dokuz doksan. Kaç santimmiş bu?
on dört.
Ha, on dört santim. Göremedim de. Şöyle bak. Şöyle rengi var. Bir de şu sarıyı göstereyim size. Bak ne kadar güzel.
Şurada da desenli cam kupalar var. Bunlar da on dört doksanmış. Şöyle göstereyim. Üzerinde harfler falan var bak. Şöyle burçlar var.
Bak şunların mavisi, yeşili de var. Onları da gösterelim.
Hı hı. Şöyle meyve sebze bıçakları var. Üçlü on dokuz doksan. Rock markasına aitmiş bunlar da. Şöyle kupa variller var. otuz dokuz doksan.
Bak bunlar da çok güzel ya. Bunlar bayağı güzel ürünler. Bak şunların renklerine bayıldım ben. Şöyle. Bu farklı kupa ama.
O farklı bir kupa. Bir yerden gelmiş o.
Bu buraya karışmış. Şunu gösterelim. Bak bu güzel. Kırmızı.
Kırmızısı güzel, evet.
Bunlar bu şekilde.
Şöyle şunları gösterelim. Bunlar da yirmi dokuz doksanmış.
Tamam. Bak bunları da size gösterelim. Şöyle. Bak şu rengi var. Şöyle kırmızı rengi var. Bir de yeşil.
Bir de yeşil rengi var.
Bak size hepsini gösterdim teker teker. Bu şekilde.
Bir de şunlar da var anne. Bunlar da Karil markasına ait on bir buçuk santim. on dokuz doksanmış bunlar da.
Hı, onlar da çok güzel. Bak şunu da gösterelim size.
Yeşil gibi değil mi?
Çok tatlı baksana.
Şu pembe gibi, şu yeşil gibi böyle.
Başka var mı? Yok. Bunlar iki renk.
Hayır yok. Bir de şunlar var. Bunlar da on santimmiş. on beş doksan.
Bak bunlar da değişik bir kase.
Golf kaseymiş.
Beyaz ha, golf kaseymiş adı.
Şunu da söyleyelim. Kahve sunum tepsileri şöyle on dokuz doksan.
Tamam, onların modellerine bakalım.
Bak farklı modelleri de var. Şöyle indireyim aşağı.
Bak bunlar da gayet de güzel. Çıkartalım hepsini. Var mı başka?
Şöyle güllü var.
Heh, güllü.
Başka var mı bakayım?
Hmm, bayağı güzelmiş bunlar da.
Bir de şöyle.
Bak üç tanesi güzel. Şöyle üçü de birbirinden güzel.
Evet, bunlar da bu şekilde on dokuz doksan. Fiyatları da uygun bence.
Bence de uygun.
Şu yağlık standlı set var. yetmiş liraymış bu da.
Tamam, buna da bir bakalım. Şöyle.
Şöyle göstereyim ben.
Çıkıyor mu?
Çıktı çıktı.
Hı, şöyle göstereyim. Cam. Cam değil mi?
Şöyle bak. Cam cam.
Evet.
Bu şekilde.
altmış dokuz doksan söylemiştim zaten fiyatında.
Hı hı. Yağlık var. yedi yüz yirmi milimmiş. otuz iki doksan bu. Bu da bayağı güzel bir şeymiş.
Evet, damlatmaz. Ucu da değişik yani.
Hmm, bir de şuna bakalım.
Bu da bambu kapaklı borosilikat yağlık.
Bir de buna bakalım şöyle. Şöyle. Şunun şurası kırık.
Evet, kırılmış.
Kırılmış.
Ama yine de gösterdik size.
Tabii. Şöyle var. Şunu gösterelim.
French press.
Bir de buna bakalım. Bak bu güzelmiş ha.
Bu güzelmiş ama bunun fiyatı yazmıyor.
Bunlar evet fiyatı göremedik.
Şöyle bir tane şey var. Bunlar da elli dokuz lira anne.
Tamam onlara bakalım.
Bu da yeşili bak şu anda burada olan.
Tamam tamam.
Bu da yağlık setmiş.
Ben şöyle bir getireyim şuraya. Nasıl olduğuna bir bakalım.
Dikkatli çıkar. Çıkmıyor mu?
Çıkardım. Şöyle bak.
Heh, göstereyim ben yani, çıkarma boş ver.
Şöyle.
Şöyle göstereyim bak.
Çıkartırım ya. Dur dur şimdi çıkar.
Niye böyle?
Heh, sıkışıyor kutuya.
Heh. Anladım.
Bak şöyle.
Bu şekilde. Bak şurada bir tane çay seti var. Love'ın on ikili. yüz kırk dokuz liraymış fiyatı.
Tamam şuna bir bakalım. Şöyle açalım.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Dur.
Bak sen şöyle göster.
Bak. Çok güzel değil mi?
Güzel güzel.
Bunu da koyalım geri.
Şöyle kaseler var. Bunlar da yüz dokuz lira. Frezya kaseymiş bunlar. Şöyle.
Şöyle çok güzel büyük tepsiler gelmiş arkadaşlar. Bunlar da otuz dokuz doksanmış. Bunları da size gösterelim.
Bak ne güzel tepsiler. Bayıldım bunlara bak.
Şöyle çeşitlerini size.
Şöyle şu çeşitte gösterelim.
Hı hı, oraya koy anne. Öyle, şöyle şuraya. Ha, oraya.
Şöyle koyayım. Bir de şunu göstereyim size.
Çok güzel.
Harika. Şunları da gösterelim. Bak şurada var ya.
Tamam, bunları da göstereceğim. Bu var. Ve bir de bu var. Bak bunlar da çok güzelmiş.
Hı hı.
Anne şu saklama kaplarını gösterelim mi bir de?
Tamam gösterelim.
üç adeti yirmi yedi buçuk liraymış.
Evet evet bunlar da yeni bence.
Hı hı.
Yeni gelecek ürünlerden bunlar.
Evet.
Hatırladım bunları da. Bir saniye.
Aynen. Dur şöyle yavaş yavaş kapatayım.
Hı hı. Şöyle bak. Bak şunlar. Bak bak ne güzel duruyor bak.
Ne güzelmiş. Sonra şunları göstereyim size. Şöyle kaseler var. Kaseler. yüz on dokuz liraymış. Bunlar da altılı arkadaşlar. Paşabahçe'nin bir serisi yine. Şöyle bir tane manuel doğrayıcı var. Bu da yüz kırk dokuz liraymış. Bunu da göstereceğim size. Şöyle aşağı getireyim.
Bak.
Tamam dur ona bakalım.
yüz kırk dokuz lira.
Şöyle bak. Şöyle çıkartayım da. Şöyle bak.
Heh.
Çok da güzel. Bak şöyle şöyle göstereyim.
Hı hı. Çok güzelmiş.
Çok güzel bir şey. Doğrayıcı. Şu te tepsileri gösterdin mi?
Bunları mı?
He.
Ha ha gösterdim. Şöyle şeyleri göstereyim. Şunları göstereyim. on iki doksan. Bunlar da cam sosluk renkli diye geçiyor.
Hmm, bak şu rengi de var.
Güzel renkleri var.
Çok güzel renkleri var bunların da.
Ha bak burada farklı rengi var mı? Yok.
Var. Yeşili var mı?
Buraya koymuşlar da yok.
Dur yeşilini göstereyim bak. Bir de yeşil var.
Evet. Şöyle şeyler var. E, su bardakları üçlü. yetmiş dokuz doksanmış bunlar da.
Hı.
Dur onları şöyle göstereyim.
Şöyle.
Şöyle alabilirsem.
Tamam tamam ben alırım.
Heh. Bu şekilde.
Paşabahçe'nin şöyle bak. Pırıl pırıl yeni gelmiş bunlar.
Evet. Sonra süzgeçler var üçlü. Bunlar da yüz otuz dokuz liraymış.
Bak şunlar da şöyle gösterelim size. Gayet de güzel ürünler. Şu şeyleri bir söyleyelim mi sürgülü?
Söyleyelim. Bunlar da sürgülü erzak kapları.
Üçlü altmış dokuz doksan.
Bak şöyle. Resmini görüyorsunuz zaten. bir nokta iki litre, e, iki litre, üç nokta iki litre. üç tane var.
Bak çok güzel üçlü.
Bunların fiyatı ne kadar? Söyledin altmış dokuz doksan değil mi?
Söyledim ya altmış dokuz doksan.
Tamam.
Hı hı. Şunları söyleyelim. Bunlar da yirmi dört doksan değil mi?
Evet.
Bak bunlar da üç nokta altıymış şeyi ölçüleri.
Organizer sepetler. Şurada yeni trend saklama kapları var.
Tamam.
Bunlar da iki nokta iki litre. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden on dokuz doksanmış.
Hmm, şöyle bir bakalım bakayım çıkartabilirsem.
Nasıl çıkartacağız bunları anne? <laughs>
Kolay çıkartırım ben. Ne ki onlar? Benim için hiçbir şey.
Dedi ve çıkartamadı falan.
Çıkartırım.
Yok çıkarttım çıkarttım.
Bak.
Bak bunlar.
Şöyle bir tanesini en azından şöyle göstereyim.
Hı hı.
Bak şöyle. Bak sizin için çıkarttım.
Güzelmiş. Bak şöyle çok güzel çay bardakları var. Bunlar da altılı yetmiş dokuz doksanmış. Bunlar da İrem modeli markanın. Ay, e, Paşabahçe markasına ait, İrem modeline ait. Şöyle renkli meşrubat bardakları var. Bunlar da yirmi dört doksanmış. üç yüz altmış beş C C'ymiş. Bunların renkleri ne kadar güzel ne?
Aa, çok güzel. Bayıldım valla.
Bak şöyle mavisi var. Bir de şöyle yeşili var.
Hı hı.
Şu tepsileri, tepsileri söyleyebilirsin.
Bak bunlar da elli T L.
elli lira.
Bak bu tepsiler de çok güzel. Ben kullanıyorum bunları. Gayet de memnunum bunlardan. Sizler de kullanıyor musunuz? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz.
Çok mutlu oluruz.
Şu pipetli bardaklar on dokuz doksan.
Şunlar mı?
Evet. Onlar on dört doksan.
Ha bunlar on dört doksan. Şöyle gösterelim. Bak bitmiş bunlar. Azalmış gördün mü? Geçen gösterdiğimizde ne kadar fazlaydı burada.
Evet evet. Şöyle göstereyim.
Bitmiş yani bak. Bir de şu var. Şu modeli var.
Şunlar da on dokuz doksan. Ha, bunu buraya karıştırmışlar.
Hı hı, on dokuz doksan aslında onun fiyatı.
Hı hı, tamam, bu on dokuz doksan. Bir de şu arkada var. Şöyle bak. Şunları da göstereyim. Bak ne kadar güzeller.
Çok güzel.
Şu, şu, harika bunlar. Şurada bir tane daha var. Onu da göstereyim. Tam bu da aynıymış.
Bu da süt şişesi gibi.
Şurası değişik sadece.
Hı hı. Şöyle teflon kaplama çok amaçlı bıçaklar var. Bunlar da Rock markasına aitmiş. yirmi dokuz doksan yine fiyatları. Onları söyledim anne ben.
Tamam.
Sonra şunlar var. Şu saklama kapları altmış lira.
Tamam. Bunlar altmış T L. Bak ne güzel.
Ay ne güzel açmışlar değil mi?
Ne güzel benim yerimi açmışlar, birisi koymuş buraya.
Hı hı.
Şöyle bak, bir de onların siyahları var. Onları göstereyim. Şöyle açayım beş dakikada kolay. Çok zor değil. Şöyle bir saniye. Şöyle bak. Şöyle. Şöyle koyalım ki güzel dursun.
Evet böyle.
Şöyle bak. Hı.
Güzelmiş.
Çok güzel bak.
Bunlar da bu şekilde. Şöyle mama kavanozları var.
Hı hı.
Bunlar da on dört doksanmış. Bunları da göstereyim size. Şu şekilde. Farklı renkleri de mevcut.
Böyle saksılar var. bir nokta bir litre dört doksan beş. Şunlar da aynı fiyat, beyazı. Şunları söyleyelim. Prizma saksı iki nokta bir virgül üç.
bir nokta üç litre.
Ha, bir dokuz lira, dokuz lira on kuruş.
on kuruş. Şunlar da altı doksan beş. Bunlar da bir nokta bir litreymiş.
Ha, bir nokta bir. Şu ne peki? Şu farklı bir şey.
O Prizma No iki yani modelin adı.
He, he.
Bak kaymaz taban saçaklı halı varmış.
Tamam tamam.
Bu da iki yüz yetmiş dokuz liraymış. yüz yirmiye yüz seksen santimmiş boyutu da.
Evet, onu da söyledik.
Bayağı da büyük yani.
Bayağı da büyük.
Şu ne? Bu da yolluk.
Onun fiyatı yok.
Bunun yolluğun fiyatı var mı?
Yok.
Yok. Aa.
Göremedim ben. Şuralara baktım, yok. Ee, evet arkadaşlar, biz A yüz bir'den bir tane Toshiba'nın televizyonunu aldık. Zaten size söylemiştim video çekerken. İhtiyacımız var, alacağız demiştim. Ve de aldık. Allah nasip etti, aldık. Bunları da size, bunu da sizle paylaşmak istedik. Güzel mi artık bilmiyorum. Servisçi gelecek, kuracak.
Hı hı.
İnşallah güzel olur. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel e, aboneliklerinizi bekliyoruz. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. otuz bir bin olduk sayenizde. Hepinizden Allah razı olsun. kırk bin olmayı istiyoruz. İnşallah onu da oluruz sayenizde. O zaman kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar biz şimdi A yüz bir'den bir de şöyle havlular aldık. Bunları da göstermek istedik sizlere.
Bak şöyle çok güzel ürünler arkadaşlar.
Bunların fiyatı da tanesi on altı doksandı.
Evet, şöyle bak, ters tutmayayım.
Aynen. Bunları da kurulama bezi gibi, havlu gibi ama aynı zamanda kurulama bezi gibi.
Bunlar da hoşumuza gitti, aldık.
Değişik bir şey yani.
Şöyle açalım ya. Zaten açmayacağız mı bunları?
Açacağız zaten aynen.
Hmm, şöyle bir gösterelim. Şöyle bak nasıl olduğuna bak-, bakın.
Boyutuna bak böyle.
Hı hı.
Şöyle göstereyim, zaten açacağız. Şöyle bak.
Güzelmiş.
Bayağı da boyutları güzel. Bu kadar da arkadaşlar bizim alışverişimiz. Ee, lütfen kanalımızda kalın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.